dört, üç, iki, bir. Yayındayız. Sayın Memur. Sayın Memur. Yayındayız. Abi yayındayız abi.
Yayındayız da kardeşim niye söylüyorum? Burnumu karıştırıyorum. Canlı yayında böyle burnumu karıştırıyorum. Neyse. Efendim Süveyş kanalından hepinize iyi akşamlar. Ben haber spikeriniz Mülayim Merinos. Tekrar Asparagas Haber Bülteni ile karşınızda olmaktan gurur duyuyoruz. Efendim, Saddam Hüseyin'in idam edilmesinden sonra polemikler bir türlü bitmedi. Ya kardeşim bu haberi kim yaptı ya? Adam öldü, ölüye saygınız olsun ya. Ölüye saygınız yok, diriye saygınız yok. Nasıl olacak? Ben okumam ama bu işte. Ekmek parası işte. Mecbur okuyacağız. <laughs> Neyse. Efendim Saddam Hüseyin'in idam edilmesinden sonra söylentiler hala bitmedi. Cellatlar Saddam Hüseyin'i asmadan evvel Saddam'a bizden son bir isteğin var mı diye sordular. Saddam evet vardı. Mahkum ne yapsın, ölecek adam birazdan herhalde istek isteyecek. Saddam var dedi. Cellatlar ne istiyorsun dedi. Saddam aynen şu cevabı verdi. George Bush için Burhan Çaçan'dan kurşunlara gelsin. Ahmedinejad için İsmail Y K'dan Allah belanı versin. Tony Blair için de İbrahim Tatlıses'ten öldürsem kabrime gelme istemiyorum istemiş. Evet efendim. Sevgili vatandaşlar, sizleri uyarıyoruz. Kuş gribi yine kapıda kardeşim ya. Kuşlar göçüyorlar, havalar, iklimler değişti, geri geliyorlar, gribi de getiriyorlar. Nasıl olacaksa yediğimiz zaten bir et parçası tavuk var, onu da yemeyeceğiz herhalde. Neyse uzun lafın kısası efendim, vatandaşların dikkatine kuş gribi yine kapıda. Yani kapınız çaldığı zaman kapıcı değil de kuş gribi de gelmiş olabilir. <laughs> Neyse <clears throat> fazla da olmayalım. Ee, İsmail, evet vatandaşlar, kuş gribi yine kapıda. Sahnelerin sevilen yüzü Kuşum Aydın sabah saat yedi sularında Batı Avrupa üzerinden uçarak gelen yaban ördeği arkadaşı Rıza Berk heyetini kulenin iniş izni vermemesine rağmen kaçak iniş yaparak karşılaması dikkat çekti. Yani kule izin vermiyor. Kuleyi arıyor ördek Rıza. Diyor ki işte böyle böyle ineceğimiz iniş diyor. Pist müsait mi? E, pist müsait de olsa adam kuş gribini getiriyor. İzin vermiyorlar. Bu gene kaçak iniyor. Bu nasıl bir iş ben de anlayamadım. Havalimanı yetkilileri hemen olağanüstü hal ilan ediyorlar. Özel harekatçılar, itfaiyeler, ambulanslar, hemşireler, doktorlar, baytarlar hepsi geliyor. Neyse gene ondan sonra Kuşum Aydın ve arkadaşlarını karantina alanına alıyorlar. Aydın, Kuşum Aydın yetkililere diyor ki, sevgili yetkililer, ben diyor canlı yayında program var, kuş gribi olabilir. Fakat programa yetişmem lazım, ne yapmam lazım? Aydın Aydın açıyorlar, Aydın hemen gönderiyorlar. Aydın hızlı kanat çırpıyor, hızlı kanat çırpıyor. Son anda canlı yayına yetişiyor. Sevgili izleyenler, sevgili dinleyiciler, sizleri uyarıyoruz. Lütfen Kuşum Aydın'ı dinlerken dikkatli olun. Kuş gribi size de bulaşabilir.
Efendim bu haber hiçbir yerde yok. Biliyorsunuz bizim Ege sahillerinde İzmirli balıkçılar tarafından yakalanan dokuz metrelik köpek balığı. Yunanistan ve Türkiye'nin, yani iki komşu ülkenin arasını açmaya yetmiş bu hayvan. Yunan uyruklu bir Doberman'la Türk uyruklu bir balığı İzmir Çeşme'de bunlar festivalde tanışmışlar, çiftleşmişler. Bu köpek balığı çıkmış. <laughs> Neyse biraz ciddi olalım. Ortaya bu balık çıkmış. Yani Yunan yetkililerin yaptığı açıklamada biz erkek tarafıyız, balık bizim. Türk bizim yetkililerin yaptığı açıklamada da biz kız tarafıyız, balık bizim demesi olayı bir türlü uzlaştıramamış. Olay Avrupa Hayvan Hakları Mahkemesi'ne kadar uzamış efendim. Köpek balığı şimdi NATO gözetiminde bir otoparkta yatıyor. Avrupa Hayvan Hakları Mahkemesi'nden gelecek kararı iple bekliyor. İple çekiyor efendim. Afrika'da ilginç eylem. Bu haberi sakın kaçırmayın. Hiçbir yerde yok. Şempanzeler, bildiğimiz o Charlie Marvin Hüsnü falan var ya onlar. Şempanzeler Ajdar'ın Çikita muz parçasını muzun kariyeriyle dalga geçtiği için Afrika'dan meyve toptancı hali önünde greve gidip protesto ettiler. Muz bizim en önemli besin kaynağımızdır diyen grup Çikita Muz Yönetim Kurulu Başkanı Şeyh Muz, eğer böyle devam ederse Türkiye'ye ambargo koyarak muz ihraç etmeyeceklerini dile getirdi. Sevgili şempanzeler, ben sizin muzunuzu yiyorum ama siz benim muzumu ihraç etmekten geri kalmayın. Evet efendim. Haber programımız tüm hızıyla, tüm şiddetiyle, Richter ölçeğinden dokuz şiddetiyle devam ediyor. <laughs> Efendim, televizyon şarkı yarışmasında yeni bir polemik. Daha televizyon şarkı yarışmasına girmeden millet birbirini Türkçe söylesin, İngilizce söylesin, Türkçe söylesin, İngilizce söylesin. Al sana bir polemik daha. Efendim Urfalılar Kenan Doğulu'nun televizyona katılmasını destekliyorlar. Fakat diyorlar ki biz Doğuluyuz. Kenan Doğulu'nun da soyadı Doğulu'dur. Bence ve bizce Kenan Doğulu şarkıyı ne Türkçe söylesin ne İngilizce söylesin. Bizce Doğu şivesiyle söylerse kesin dereceye gireriz dediler ve eklediler. Kenan Doğulu çok kıdı çok kıdı söylemesin de Kenan Doğulu Urfa'nın etrafı dumanlı dumanlı ciğerim yanıyor yar yar. Bu türküyü bizim oranın şivesiyle söylerse kesin birinciyiz dediler. Tartışılır. Efendim geçtiğimiz günlerde ünlü manken Doğa Bekleriz'in Bebek'teki evine gece hırsızlar girmiş. Bunu biliyor muydunuz? Siz de tedbirli olun. Bakın bu yaşananlar sizin de bir gün başınıza gelebilir. Allah esirgesin ya. Efendim gece iki civarında hırsız girmiş. Gece susayıp su içmeye kalktığında hırsızlarla göz göze gelen Doğa Bekleriz yüreği ağzına gelmiş. Çok korkmuş. Böyle nereye kaçacağını şaşırmış. Panik Ciddi bir konuşma içerisinde hırsıza demiş ki:
Merhaba sayın hırsız. Ben manken doğu bekleriz. Bana dokunmayın, ay gene bekleriz demiş. Hırsızlar gitmişler efendim. <laughs> Ne kadar enteresan bir ilgi <laughs> çekici bir olay.